Ama bu defterden iktidara ekmek çıkmaz, iktidar bu defterden nemalanamaz. Çünkü bu iddialarla ilgili soruşturma başlatılmıştı. Arkadaşlarımız gözaltına alınmıştı ve arkadaşlarımızın tamamı bu konuda ifade vermişlerdi. altı yıl sonra tekrar aynı suyu tekrar tekrar ısıtarak soruşturma başlatmak hukuk değildir. Hukuksal bir süreç olarak değerlendirilmez, değerlendirilemez. Çok açık siyasi bir operasyondur, siyasi bir darbedir. Bakın size bu konuda iki çarpıcı şey söyleyeceğim. Birincisi şu. altı sekiz Ekim olaylarında kaç kişinin öldüğü bile bilinmiyor hala. Cumhurbaşkanı Haziran iki bin on sekizde seçim mitinglerinde elli üç kişinin öldürüldüğünü söylüyordu. Hürriyet gazetesi iki bin on beş yılında elli kişinin öldürüldüğünü söylüyordu. Anadolu Ajansı iki bin on dört yılı Kasım ayında yaptığı açıklamalarda otuz bir kişinin öldüğünü söylüyordu. Bugün Ankara Cumhuriyet Başsavcısının yaptığı açıklamada otuz yedi kişinin öldürüldüğünden söz ediliyor. Henüz kaç kişinin öldüğü, yaşamını yitirdiği bile altı yılda belirlenememiş. Daha dramatik olanı, öldürülen onlarca kişi arasında kamuoyunun bildiği tek bir isim var: Yasin Börü. Bunun dışında kim öldürülen bir diğer ismin adını zikrediyor? Oysa bunların her birisi birer evlattı, her birisi birer kardeşti, her birisi birer babaydı, anneydi. Ama sadece siyasi amaçlar için kullanılınca bir ismi tekrar tekrar söylemek bu olayların ortaya çıkarılması anlamına gelmiyor. İktidar gerçekten altı sekiz Ekim olaylarını aydınlatmak istemiyor. Eğer aydınlatmak isteseydi biz hem yirmi altıncı dönemde hem yirmi yedinci dönemde bu konuda onlarca araştırma komisyonu kurulması önergesi verdik Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde. Bu araştırma önergeleri gerçekler araştırılsın, ölen yurttaşlarımız kim tarafından nasıl öldürüldü ortaya çıkarılsın diye verdiğimiz araştırma komisyonu kurulsun önergelerinin tamamı bu iktidar blokunun oylarıyla reddedildi. A K P'nin ve M H P'nin oylarıyla komisyon kurulması da gerçeklerin ortaya çıkarılması da engellendi. Peki neden bugün altı yıl sonra bu operasyon yapılıyor? Neden milletvekillerimiz, belediye başkanlarımız, daha önceki milletvekillerimiz, M Y K üyelerimiz gözaltına alınıyor?
Topluma bir korku yaymak istiyorlar. Bir korku imparatorluğu kurmak istiyorlar. Geri kalanlara olur da siyaset yaparsanız, olur da H D P'de yer alırsanız sonu cezaevidir, sonu gözaltıdır demek istiyorlar. altı yılda değil, altmış yılda geçse hiçbir H D P'li diz çökmedi. Bundan sonra da diz çökmeyecek. Biz buna karşı direneceğiz. Bu hukuksuzluğa karşı her düzlemde mücadele edeceğiz. Gerçek hukuk ortaya çıksın diye, gerçekler ortaya çıksın diye mücadele edeceğiz ve bu haksızlıkların, bu hukuksuzlukların müsebbipleri emin olun, kuşkunuz olmasın, adil bir yargı karşısında hesap verecekler. Ankara Cumhuriyet Başsavcısı siyasi aparat olarak yürüttüğü bu operasyonun hesabını adil bir hukuk düzeni içerisinde emin olun hesabını verecek. Bu çok uzak bir süre içerisinde değil, çok yakın bir süre içerisinde olacak. Bugün bizleri sokağa çıkarmak istemeyecek, isteme, istemeyenler, sokağa çıkmamızı engelleyebileceklerini düşünenler, halkı korkutabileceklerini düşün, düşünenler yanılıyorlar. Seçim sandıklarında da bunun hesabını verecekler. Mahkemelerde de hesabını verecekler. Halkımız diz çökmedi, diz çökmeyecek. Hiçbirimiz diz çökmeyeceğiz arkadaşlar. Sonuna kadar direneceğiz.
Baskılar bizi yıldıramaz. Baskılar bizi yıldıramaz. Baskılar bizi yıldıramaz. H D P umuttur, umut ayakta. H D P umuttur, umut ayakta. H D P umuttur, umut ayakta.
Arkadaşlar çok teşekkür ediyoruz. Ayağınıza sağlık. Sağ olun, var olun. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.